Bu Bahriye teyze o yakışıklı kuzenin annesi değil mi?
Yürü be!
Sizin hasta oldunuz hani.
Aa, benim değil Tuğçe'nin. Ne saçmalıyorsunuz ya? O benimle ilgilendi bir kere. Ne gülüyorsun? Kaç kere mailleştik. Amerika'ya gittikten sonra da konuştuk.
Ay affedersin Tuğçe'cim ya. Hay Allah. Keşke sen de gitseydin. Çocuk nasıl üzülmüştür şimdi ya.
Hmm. Aslında hepimizin gitmesi gerekiyordu ama Selim abi izin vermedi.
Böylece Mira'nın bombası da güme gitmiş oldu tabii.
Ya Eylül sırası mı şimdi ya?
Ay ne haberi? Yaman Mira'ya evlenme teklif etti.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ay inanmıyorum, harika.
Beyler beyler duydunuz mu? Yaman'la Mira evleniyormuş.
Hadi canım.
Sen ne dedin? Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Bakılır dedi, bakılır.
Evet dedim tabii ki.
Ay inanmıyorum, tebrikler.
Bir yıldız daha kayıyor aramızdan desene.
Ee Mira anlatsana nasıl oldu?
Bu yaz mı evleneceksiniz?
Ay hadi her şeyi anlatsana Mira ya.
Ya öyle ısrar etmeyin. Öyle çok romantik bir andı işte.
Ya.
Orkun haberi duydun mu?
Ee Sude Hanım ne diyor bu işe?
Müjdeyi bu akşam vereceğim Orkuncuğum.
Söylerken yanında olmak isterdim. Herhalde sevinçten havalara uçar.
Evi havaya uçurmasın da.
Ee iyice dalga konusu yaptınız ya.
Aa hayır canım, konuşuyoruz burada. Ne var? Çok güzel bir şey işte.
Ama tek bildiğim her şeyin istediğimiz gibi olacağı.
Ay evet, amin amin. Kesinlikle.
Ben de çok memnun oldum. Çok tebrik ederim gerçekten.
Hepinize teşekkür ederim.
Hadi o zaman kutluyoruz.
Gel, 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 gel.